Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Uğur. Videomuzda Orman Ruhu Chester'ı açacağız. Orman Ruhu Chester. Heh, burada. Orman Ruhu Chester şöyle bir kostüm. Şöyle. Hatta deneyelim. Göstereyim size. Ya siz biliyorsunuzdur da yani bilmiyorum ama yine de göstereyim ben. Atışları arkadaşlar şöyle atıyor. Şöyle. Değişik bir şey atıyor. Ultisine de bakalım. Zaten beş tane ultisi. Birinci ultisi böyle arkadaşlar. Böyle ağaçlar var. İkinci ultisi şöyle, bu gitsin bir. Böyle yeşil bir patlaması var böyle değişik. Yine aynı ulti geldi. Direkt buradan ultiyi dolduralım bence. He. Arkadaşlar bu da şeydi, hani Emz'in spreyi gibi vardı ya. Bu da yeşil. Böyle yeşil olmuş bu da. He, bu bu da yani bu sersemletme de şöyle tam gözükmedi ama bir şey atıyor işte arkadaşlar. İyileşmesine bakalım bir de. Ha, iyileşmesine hemen bir böyle canımızı alalım. Bence iyileşmesi değişmemiştir arkadaşlar. Bir bakalım yine de. Arkadaşlar gördünüz mü? İyileşmesini bile değiştirmişler. Yani adamlar her şeyi yapmış. Ben bu kostümü alırım. Hemen alalım arkadaşlar. Orman Ruhu Chester. Şu an Orman Ruhu Chester'ı açtım arkadaşlar. Orman Ruhu Chester da geliyor. Orman Ruhu Chester. Çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Bir de rozet mi verecek? O ama animasyonsuz ya. Sonra animasyonlu yaparlar herhalde. O ama burada spreyle oyuncu simgesi satıyor ama elmasım yetmiyor. Tamam, hemen seçelim. Chester neredesin Chester? Şimdi sekiz. Aga be, dokuz seviye yapamıyoruz arkadaşlar.
Acaba dokuz seviye. Yok ya, hiç yapamayız. Neyse, bende karanlık Chester vardı. Orman ruhu Chester da oldu şu anda. Çok güzel kostüm bu arada arkadaşlar. Şunun rozetini de alalım. Böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar kulübe de gelin. Kulüp açtım. Şu an tüm takipçilerim var. Tüm takipçilerim demeyeyim de bazıları yok mesela. Siz de gelebilirsiniz. Bir savaş topunda girmeyek ya. Böyle açık bir harita olsun. Güzel olsun biraz. Bir fantastik uçuşlar girelim arkadaşlar. Fantastik uçuşlar. Hemen girelim. Bu da çok geç giriyor arkadaşlar var ya. Atış da bir, yani güzel, baya güzel hatta. Şuradan atlayalım direkt. Dış görünüşü de güzel bu arada. Bir şey, bir rozetine bakalım. Rozeti de böyle. Bir ama arkadaşlar video videoya basıyordum, o yüzden oynayamadım. Hadi can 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 can. Oh tamam. Ha. Şu var ya arka, ha bunu yukarı koyacaktım. Ben de dedim neden koymuyorum. Ne oldu? Direkt birinci olduk arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Kazanma animasyonu böyle. Çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Tam bir maç daha girelim hemen. Sesini de aç. <clears throat> Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim. Söylemedim aslında. Niye tekrar söyleyeyim?
Arkadaşlar herhalde bu benim takipçim. Ha, takipçim buldum. Arkadaşlar takipçim. Bilmiyorum, belki takipçim değildir ya da şey de olabilir arkadaşlar. Kostüm hiç kimsede yok ya. Sadece bende var herhalde. O yüzden de olabilir bak. Ben şu Mandy'yi öldüreceğim. Bana iki saattir satış. Bir de yük alayım ki sonra bana saldırmasın. Çılgın Kürt. Kostümü gördüler, nasıl geliyorlar arkadaşlar. Bak sakın bana saldırma çılgın Kürt. Bana saldırırsan. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni koruyor şu anda. O kaybetme animasyonunu görmüş olduk en azından. Şöyle. Güzel yani. Acaba arkadaşlar size bir şey soracağım. Şu ben hiç videolarda mücadele tamamlamıyorum. Mücadeleleri tamamlıyorum da yani videoda tamamlamıyorum. Acaba sonraki videoda mücadele yani beraber mi tamamlasak? Bilmiyorum. Ama mücadele mücadele bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.